S Q L Injection. S Q L Injection, web uygulamalarındaki en ciddi açıkların başında gelir. Web uygulamalarında birçok işlem için kullanıcıdan alınan veriyle dinamik S Q L sorguları oluşturulur. Bu S Q L sorgusu oluşturulurken araya sıkıştırılan herhangi bir meta karakter S Q L Injection'a neden olabilir. Meta karakter bir program için özel anlamı olan karakterlere verilen isimdir. Örnek olarak C temelli JavaScript, P H P gibi dillerde ters slash karakteri bir meta karakteridir. S Q L için kritik meta karakter tek tırnaktır. Çünkü iki tek tırnağın arası string olarak algılanır. Diğer bir önemli meta karakter ise noktalı virgüldür. Satırın bittiğini ve yeni satır başladığını bildirir. S Q L Injection'ı daha iyi anlamak için örnekteki kodu inceleyin. Bu kodda kullanıcıdan kullanıcı adı ve şifre değerleri alınmakta ve bir S Q L sorgusu oluşturulmaktadır. S Q L cümlesi çalıştığında tabloda kullanıcı adı ve şifre değerlerine göre sorgulama yapacak, uyan kayıt varsa indeks sayfasına yönlendirilecek, uyan kayıt yoksa hata sayfasına yönlendirilecektir. Fakat kullanıcı adı ve şifre yerine şekildeki karakteri girerseniz başarılı bir şekilde üye girişi yapmış olursunuz. Ama nasıl ve niye? Şekilde S Q L cümlesine yazılan bu karakterler yerleştirilmiştir. Fark ettiğiniz üzere bu S Q L sorgusu her zaman doğru dönecek ve kullanıcı tablosundaki tüm üyeleri getirecektir. Bu S Q L sorgusu kullanıcı tablosundan username'i boş olanları ve password'u boş olanları getir ya da boş eşittir boş anlamına gelecektir. Birinci ve ikinci mantıksal kontrolün kayıt döndürüp döndürmesi önemli değildir. Çünkü üçüncü kontrol her zaman doğru olarak döneceğinden bu S Q L sorgusu her zaman tüm kayıtları döndürecektir. Yani kayıt boş mu dolu mu diye kontrol ettiğinizde kayıt dolu olarak gözükecektir. Fark ettiyseniz or kullandık. Dolayısıyla mantıksal sorguların herhangi biri doğru olarak dönerse tüm kayıtlar dönmüş olmaktadır. Dolayısıyla bu S Q L injection'ı yaptığınızda dönen kayıtlardaki ilk kullanıcı olarak giriş yapılmış olacaktır. Bu gibi durumları engellemek için MySQL Real Escape String fonksiyonu kullanılır. Bu fonksiyon meta karakterleri engeller ve dolayısıyla S Q L injection yapılmasının önüne geçer. Formlardan gelecek ve veri tabanında işlenecek tüm değişkenlerde bu fonksiyonu kullanmanız S Q L injection açıklarından kurtulmanızı sağlar. Fonksiyon P H P dosyasında MySQL prep adında bir fonksiyon oluşturun ve fonksiyona girecek değişken adına value yazın. Value değişkenine MySQL Real Escape String fonksiyonunu uygulayın ve tekrar value değişkenine atayın. Return komutuyla value değişkenini fonksiyon dışına gönderin.
Konu kaydet P H P sayfasını açın ve postla formdan gelen verilerin değişkenlere atandığı satırlarda MySQL prep fonksiyonunu kullanın. Bu şekilde formdan gelecek meta karakterler engellenecektir.